Bir insanın ruhu olması gerektiği durumdaysa o zaman o insan mutludur. Ve hatırlar mısınız sessiz gecelerin müziğini, muhteşem gökyüzünün rengini, yıldızların heybetli göz kırpışlarını? Unutulduğumuz yerdeyiz hala. Hep orada kaldık. Orada doğduk, orada öldük ve hala oradan dirilmekteyiz. Hiç değişmedik. Kalplerimizdeki sevgi ışığı hiç sönmedi, sönmeyecek. Unuttuk gerçek sevgiyi, aşkı. Hiç yaşanmamış gibi adeta. Her tuttuğumuz dalı mutluluk saydık. Oysa ne o dal bize ait ne de başkası. Gerçek sevginin ışığı sadece yüreklerdedir. Unuttuğumuz yerdedir ve unutulduğumuz yerde. Daima orada. Unutulduk buralarda. Haydi kurtarın bizi. O muhteşem Tarık yıldızına söyleyin, görünür olsun kainatta. Söyleyin üflensin sura. Uyanın artık gerçek sevgiye. Uyansın toprak, uyansın hava, su, ateş. Bilinsin tüm gerçek. Artık bizi bekletmeyin. Bekleyenleri bekletmeyin artık. Sevgi her yere nüfuz eden, her zerrenin sonsuzluktaki bütünlüğüdür. Mutlak nüfuz eder her bir fırça darbesinden tuvale akan damla boyaya, hem de tüm damlaların bütünleşerek ortaya çıkardığı kusursuz bir şaheser tabloya. Her bir zerre, zerrenin de zerresi, varlığıyla yokluğundaki bütünlüktür. Her bir parçası bütünlüktür. Bütün ile zerre, nokta ile daire, her noktanın dairedeki bütünlüğüdür. Sanki tüm dünyayı kucaklarsınız da sevdiğini kucaklamayınca hep eksik kalır insanın yüreği. Bazen yüreğinizi öyle doldurur ki onun aşkı, başka bir aşka yer kalmamıştır sanki. Ve yaşamda kişi kavramı ile olan aşka tüm inancınızı yitirseniz de onun sevgisi daima kucaklar, sarıp sarmalar sizi. Sonsuz sevgisini hissedersiniz tüm damarlarınızda, tüm göremediğiniz ruhunuzda. Bu yeter mi bu kuru bedende anlamaya tüm oluşumları? Tüm sesler sanki ona aittir, tüm renkler de. Sadece o mu var yoksa bunların hepsi bir yanılgı mı? Düş mü görür insan hep?
Gönül nerededir? Hep onda mıdır? O zaman neden bu ayrılık? Neden mesafeler ve aradaki perdeler? Neyi insan ister ondan başka? Sadece ona aitse neden dünyadadır hala? Çünkü sevgi güzel gönüllerden akacak arz alemlerine ve sevginin o muhteşemliği ve yakıcılığı ancak gönüllerin ateşiyle dinecek, dönüşecek, yayılacak kainata. Belki de tüm amaç buydu. Tüm inançların yittiği anda gerçek imanın ve sevginin ortaya çıkışı. Bedenlerde aranan yalan sevgiler ve aşklar, hayallerimizin oluşturduğu pembe düşleri, bedenlere hapsedip aşk içinde olduğunu sanan sahte kimlikler, beklentilerin bittiği, tüm inanç ateşlerinin söndüğü ve sadece onun aşkından gayrı her şeyin yalan olduğunun gerçeğine yaklaşma. Yaklaş. Tüm gerçek bu. Yaklaş. Perdeler sadece zahiri ve zahirilik sadece yaklaş anahtarında. Çoğu şeyi dönüştürüp değiştirdiğimizi zannederiz. Hatta bazen yakıp yok da ederiz büyük bir acı ile. Ama onlar her seferinde kendi küllerinden tekrar doğarlar ve karşımıza sınavlar döngüsü olarak çıkarlar. Adeta kılık değiştirircesine. Yaşamın döngüsünde yuvarlanırken arada mağaramıza çekilip sessizlikte ve karanlıkta dinlenmekte fayda var. Çünkü onlar değişmiyor ama bizi değiştiriyorlar. Her seferinde biz de yanıp küle dönüşüyor ve yeniden can buluyoruz. Can bulacağımız yerse kendi gönlümüzün derinliklerinde, mağaramızda dinlenmek, karanlıklardan çıkacağımız incileri derinlerden yüzeye getirmek meşakkatli olsa da değecektir. Her seferinde yürek hakikati acımasızca fısıldar. Buna rağmen akıl neye inanmak isterse ona tutunur, asla vazgeçmez. Sınavlar, imtihanlar insanı uyandırmıyor. O sınavlarda ve imtihanlarda kazandığımız liyakate göre sevginin dokunuşu uyandırıyor insanı. İşte o dokunuşa kadar uykuda kalmaya devam edeceğiz. Ve o dokunuşu alan uyanır ancak. Uyandığının farkına ne zaman varacaktır? Akıl bedenin menfaatleri için rahat olanı seçer. Gönül ve vicdan ışığı ruhun gelişmesi için en uygun mizansenleri yaratır. Kovalamaca bir ömür boyu devam eder. Her ikisi de bir yerde buluşurlar. Ancak ölüm anında.
Aşk içinde olanlar hem arıdır hem dönüştürücü. Dokunuşlarının şiddeti sarsıcıdır. Mesafelerin ise hiç mi hiç önemi olmadan her sarsıntıdan sonra açığa çıkan yeni enerji, geri dönüşü olmayan bir mistik bir yolculuğun uyanıklık halidir. Uyanan artık uykuya dalmaz. Bedenin yakıtı aşktır. Aşk yeniler, dönüştürür, arındırır. Varoluşun yakıtıdır. Hiç bitmeyecek sonsuzluktaki döngünün sebebi olan sevgi ve onun sevgisinin kudreti bizlerin gönüllerindeki aşk ateşiyle diner, dönüşür ve yayılır sessizlikte. Sevginin karşısında hangi mesafe vardır aşılamayacak? Perdeler mi kalmıştır arada ulaşılamayacak? Ve sevgide olanlar için kelimelerin önemi yitmiştir. Sadece gönüldür yönlendiren. Hangi ama göz görecektir ki onları? Kainatın güzellikleri, güzel insanlardır. Onların yüreklerinden akan nurdur görünen güzellik. Güzel gören gözler de o nurla dolmuştur yürekleri. Öfke ve hırsları aklın gerisinde kalan erdemli insanlardır onlar. Acı, ıstırap, keder, bela, tahammülsüzlük insana keyfiyet veren vazgeçilmezlerdir. Paçasından yakalanan insan aşağı çekilerek uykunun en derinlerine doğru sürüklenir. Oysa ki gerçek huzur ve mutluluk bu manaların üzerine çıkabilmekte. Dünyasal tüm etkilerden sıyrılan, aşka ve sevgiye ulaşmak için liyakat kazanır. Ancak yolculuk hiç bitmez. Sürekli şikayet ederiz, asla vazgeçmeyiz. İlginç bir döngüdür bu. İşte bu yüzden dünya insana beşik kılınmıştır. Vazgeçmek en vahim olgudur insan için. Döner dolaşır yine acı veren olgulara saplanır. Çünkü içimizde bir yerlerde bu olguları mıknatıs gibi çeken özellikler mevcuttur. Çünkü onlar henüz olgunlaşmamıştır. Sanki o döngüden kurtulunca tatminsizlik ve boşluk yaşanacak duygusu. Gerçekten bu yüzden hep bize acı veren olgulardan şikayet eder, yine o olgulara saplanırız. Oysa ki o saplanma durumlarıdır bizi kör eden, sağır eden ve uykuya sevk eden. Yalnızlık korkusu. İşte dört elle sarılırız. Sanki acı veren olgular bizi yalnızlığımızdan kurtaracak. Şikayet ederiz ama olsun, bizi yalnız bırakmıyorlardır. İnsan bıraksa kendini gerçek huzura erecektir. Ama bunun için gerçekten hakikatli bir cesaret gerekiyor.
Gelişme, tekamül de tedricen yani yavaş yavaş olmakta. Birden olması mümkün değil. Ancak bu şuursuz acı çekme döngüsünü fark edip de bunu kaderi olarak ele alan ve devam edenler için onlara sevgi diliyorum ve bir an önce kurtulmamız için dua ediyorum.